Değerli konuklar, hoş geldiniz öncelikle. Ben Kemal Aka, Daikin'i temsilen buradayım. Öncelikle gene e, organizasyonda emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. E, ve hızlıca konuya girmek istiyorum. Bugün konumuz evaporatörlerde değişken debi. E, aslında bu konu biraz detaylı bir konu. E, bu kadar kısa sürede bunu nasıl anlatabileceğim açıkçası şansımı deneyeceğim. E, bu konu yeni bir konu mu? E, aslında bakıldığı zaman yeni, yeni teknoloji bir konu olarak düşünülüyor ama e, bunu kısa bir ufak bir anımla hatırlatmak isteyeceğim sizlere. E, doksan dokuz yılıydı yanılmıyorsam bir hastane projesi yapıyoruz. Bu hastane projesinin de proje dizaynını e, rahmetli Kevork Çilingiroğlu abimiz e, yapıyordu. Aynı zamanda danışmanlığını yapıyordu. Ben de şirketi temsilen, e, o zamanki çalıştığım şirketi e, toplantılara katılıyordum. Fikir alışverişleri, dizayn vesaire yapılıyordu. E, Kevork Bey bir gün çantasından bir sekiz on sayfalık bir doküman çıkardı. Al bunları Kemal dedi, oku dedi. Baktım ASHRAE'nin bir makalesi sekiz on sayfalık. İlk defa B P F'i orada gördüm. Ee, bin dokuz yüz doksan altı yılı tarihli bir dokümandı. Yani baktığınız zaman B P F otuz yıllık geçmişi olan yeni bir teknoloji değil. Ama ülkemizde e, maalesef bir takım endişeler sebebiyle pek kullanılmıyor. E, Kevork Bey'in o dokümanını hala kullanıyorum. Kendisini de rahmetle, saygıyla anıyorum. Ee, Evet, bugünkü konumuz değişken e, birinci akış sistemi, diğer bir adıyla V P F, Variable Primary Flow, V P F diye anacağız daha çok. Kalp örneğini arkadaşlarımız verdi, üzerinde durmayacağım. Ee, bildiğiniz gibi üç tane, e, genelde üç adet e, su dağıtım sistemi var. Sabit debili, primer, sekonder ve V P F değişken, değişken debili V P F sistemleri. E, sabit debili sistemi zaten üzerine durmaya gerek yok. Bugünkü konumuz genelde primer sekonder sistem ile V P F arasındaki fark ve bu sistemi, V P F sistemini kurarken nelere dikkat etmemiz lazım? E, ne zaman yapabiliriz, ne zaman yapamayız? Bu kritik konuların cevaplarını aramak. Şimdi e, V P F sistemiyle değişken debili e, primer sekonder sistemle V P F sistemini kıyasladığımız zaman sol tarafta primer sekonder, sağ tarafta V P F sistemimiz var. Aslında yük tarafına baktığınız zaman iki sistem birebir aynı. E, production dediğimiz chillerlerde su üretim tarafına baktığınız zaman gene aynı. Fakat e, primer sekonderde sabit e, production pompaları var. V P F sisteminde ise invertörlü sistem pompaları var.
E, yük tarafında geçmeden önce e, primer sekonder sistemde bir bypass hattımız var. Decoupler diye de anarız. E, V P F sisteminde ise gene bir bypass vanası var ama üzerinde sistemlerdeki en büyük chiller'in minimum debisinin varlığını ve chillerlerin sürekli minimum debi varlığını sağlamak amaçlı kullanacağımız bir bypass vanası var. E, bir de şurada gördüğünüz gibi V P F'te sekonder devrede herhangi bir pompanız yok. Primer sekonderde burada invertörlü pompa kullanıyorduk. Farkı temel olarak şu, primer sekonder sistemde yalnızca sekonder sistemde değişken debi varken V P F sisteminin tamamen tamamı değişken debili olarak dizayn ediliyor. Ee, burada bypass borusu primer sekonderde hidrolik dengeleme amacıyla kullanırken V P F'te tamamen minimum debi kontrolü amacıyla. Minimum debinin amacı da şu, chiller'lar belirli bir minimum debinin altına inerlerse bir takım e, donmaydı, e, işte akış, akış, e, lav, e, düşük basınç arızası gibi arızalar yaşayabilir. Çok iyi bir şekilde bu minimum debiyi sağlamamız gerekiyor bu sistemin dizaynında. Şimdi işin bir diğer tarafı maliyetler ve neler değişiyor? Onlara baktığımız zaman şu e, V P F sisteminde şuradaki pompaları kaldırmıştık. Bir pompa seti, buradaki pompa setinden tasarruf ediyoruz. Bu pompaların üzerindeki check valve, vana, kolektör, pislik tutucu, işte ne gerekiyorsa bunlardan bir tasarruf elde ediyoruz. Tabii ki bunların tasarrufuyla birlikte aynı zamanda işçilikten de tasarruf ediyoruz. Bunun yanı sıra baktığınızda primer sekonderde production tarafında, yani chiller soğuk suyun üretildiği taraftaki pompalar sabit debili ve sürekli gereksiz bir debiyi burada çeviriyor. Zaten genel kural her zaman primer devrenin debisinin sekonderden yüksek olması istenir primer sekonderde. V P F'te ise bu pompalar yalnızca sistemin gerektiği, yükün gerektiği, binanın gerektiği yükü çevirdiklerinden bir e, yatırım maliyetinden kazanıyoruz, iki işletme maliyetinden kazanıyoruz. Yine bir V P F sistemine baktığımız zaman temel elemanları demin konuşmuştuk. Bypass vanası görevini, minimum debiyi sağlamak demiştik. Bu vana seçiminde de önemli bir husus var dikkat edilmesi gereken. Bu vanaların hızlı açılan debi ve açıklık oransal lineer vana olması gerekiyor. Kalite bir vana olması gerekiyor. Santrallarımızın üzerinde kullandığımız yük tarafındaki vanalar aynen primer sekonderde olduğu gibi yavaş açan oransal vanalar. Bir diğer husus da çillerlerin girişindeki kesme vanalarımız. Ortak kolektör kullanıyoruz genelde. Dedike de olabilir ama ortağı tercih ediyoruz. Bu vanaların da yavaş açan lineer vanalar olmasını istiyoruz. Bu vanaların hızlı açması demek debinin hızlı bölünmesi ve cihazların arızaya yönelmesini tetikliyor.
Gene sistemin basınç kontrolü kritik devre üzerindeki e, sensörlerle sabit ve basınç kontrolü veya e, proportional basınç kontrolü olabilir. Bu sistemde ilave olarak bir de sistemimize bir flowmetre dahil oluyor. Bu flowmetrenin amacı da sürekli olarak sistem debisini ölçmek, çalışan çiller adediyle karşılaştırmak ve gereğinde debi kritik seviyeye düştüyse bypass vanasını açarak çillerleri korumak. Burada bir akış metre kullanıyoruz. Bu akış metre yerine alternatif olarak çillerlerin giriş çıkışı arasındaki fark basıncı okuyan pressure, differential pressure e, prosestat e, e, sensörleri vasıtasıyla da çillerlerin basınç kaybının okunması ve debinin hesaplama yöntemi kullanılabilir ama flowmetre e, sistemi daha tercih edilen bir sistem. Bu vanaların amacını söylemiştik. En büyük amacı çalışmayan çillerin içerisinden su geçmesini istemiyoruz. Çünkü çalışmayan çillerden geçen su sistem su sıcaklığını arttıracaktır ve bizim istediğimiz bir şey değil. Bu da soğutma, nem alma gibi sorunlara sebebiyet verir. Evet, pompalama açısından baktığınız zaman B P F sistemi ile primer, primer sekonder arasındaki e, sistem değerlendirildiğinde yaklaşık olarak ASHRAE'nin iki bin iki yılında yaptığı bir e, araştırma ve makale, yayınlanan bir mak- makale, yüzde elli beş su debisinde, sistem debisinde yaklaşık yüzde yirmi pompalama enerjisi tasarruf var. Bir diğer husus da sürekli çillerlerin dönüşündeki su sıcaklığı sabit, delta T sabit. Asıl konumuz da low delta T'de. Low delta T'nin önlenmesi için de primer sekonder sistem öneriliyor. Ee, sabit olduğundan çillerlerin, evaporatörlerin içerisindeki e, logaritmik delta T sıcaklığının yüksek kalması sebebiyle ısı transferi artıyor ve bu ısı transferine bağlı olarak evaporasyon sıcaklığı yükseliyor. Demin Samet Bey'in de bahsettiği gibi dolayısıyla çillerin kompresörünün yapacağı lift işi azalıyor. Dolayısıyla çillerde, kısmi yüklerde bir verimlilik artışı meydana geliyor. Şimdi bir diğer makale, bu da Air Conditioning and Refrigeration Technology Institute'un yaptığı bir araştırmaya göre B P F sistemini primer sekonderle karşılaştırdığınız zaman ilk yatırım maliyeti yüzde dört ile sekiz arasında azalıyor. Yıllık işletme maliyeti yüzde üç ile sekiz arasında düşüyor. Yaşam döngüsü life cycle cost ise yüzde üç beş civarında düşüyor. Yani çok enteresandır ki daha az para yatırıp daha çok getiri elde edebileceğiniz bir sistem daha yok. Daha önceki örneklerde daha yüksek ilk yatırım maliyeti gerekiyordu kazanmak için.
Evet, V P F'in avantajlarını şöylece hızlıca sıraladığımız zaman ilk yatırım maliyeti düşüyor, borulama azalıyor, işçilik maliyetleri azalıyor, daha az alan, alan ihtiyacınız var, pompalar, kolektörler ortadan kalkıyor. Ee, bina ihtiyacı yükü kadar debi döndüğünden pompalama enerjisinden kazanıyorsunuz. Toplam dizayn pompa basıncınız düşüyor çünkü neden? Primer devredeki gibi ekstra pompa devreleri, check valve'ler, vanalar, filtreler olmadığı için. Chiller elektrik tüketimi, azal-, tüketimi azalıyor ve muhtemel low delta teknik, e, etkileri de minimuma indiriliyor. Low delta T etkisi oluşması durumunda da biraz over pump yaparak, yani aşırı pompalamayla bunun önüne geçebiliyorsunuz. Şimdi tabii avantajlarını saydık ama V P F'i de ne zaman kullanmamız lazım, kullanmamamız lazım, bunu da bilmek lazım. V P F'in en büyük handikapı özellikle chiller'ları sıralarken add drop dediğimiz ekle çıkar e, aşamasında e, sıcak suda dalgalanma meydana geliyor. Bu sıcak sudaki dalgalanma sebebiyle eğer sizin tesisiniz buna hassas bir tesisse, yükünüz buna hassas bir yükse dikkat etmeniz lazım. Özellikle temiz odalar, proses, data center, kompütür soğutma, çip, çip imalatı gibi yerlerde nem kontrolü, sıcaklık kontrolü önemli olduğu için V P F çok tercih edilmiyor. Yalnız üç yollu vanalı sisteminiz varsa V P F tercih kullanmayın. Uygun bir otomasyon sisteminiz yoksa V P F tercih edilmiyor. Eski bir kontrol sistemiyle yapmak istiyorsanız ve kapasiteleri birbirinden farklı chillerleri V P F bir sistemde kullanmak, yani kullanmayın demiyorum ama hakikaten ayrı bir challenge. Dikkat edilmesi gerekiyor. <clears throat> Tabii ki bu V P F'i kurmadan önce bazı ön şartlara bakmanız lazım. Bu ön şartlar şunlar: bir kere so-, toplam sistem ben design debinizin yüzde otuz seviyelerine inebiliyor olması lazım. Ve bu tabii zamanın fonksiyonu olarak da, yani hourly analiste baktığınız zaman debiniz yüzde otuz, yani bina yükünüz yüzde otuzlara inecek. Bu kayda değer bir sürede alması gerekiyor. Bunun dışında geçici sıcaklık dalgalanmalarına dayanamayan bir sisteminiz varsa kullanmayın. En önemli bir husus, işletmeci, bina sahibi, tecrübeli personel, operatör ve teknik personel, teknik, e, işletme müdürü bulundurmayacaksa bu sistemi kesinlikle kurmayın. Çünkü en büyük ihtiyacı daha sonraki insan gücündeki kalifikasyon. Eğer tek chiller bir sistemi upgrade edecekseniz V P F çok kolay ve avantajlı bir, e, seçim. Genelde de üç ya da daha fazla chiller'larda olmasını tavsiye ediyoruz. Gene kritik gereklilikler, chiller'lerinizin, seçtiğiniz chiller'lerin, e, minimum maksimum debiyi manage edebilmesi lazım. Sistemin bir bypass borusu olması lazım.
Akış ölçümü yatırımını göz önüne almanız lazım. Yetenekli bir kontrol sisteminiz ve en önemlisi chiller ekleme çıkarma stratejisini iyi yönetebilmeniz gerekiyor. Bu en kritik noktalardan bir tanesi. Sistemin doğru dizaynı, otomasyonun kalibrasyonu ve diğer konularda çok ciddi zaman ayrılması gerekiyor. Hele ki bu chiller'ler farklı kapasitedeyse, adetler artıyorsa bu zamanı mutlaka arttırmanız lazım. İşletmecinin sistemi anlamasını bahsettik. Bir diğer e, handikapı, sistemi genişletmek isterseniz V P F'te biraz bu ilaveleri yapmak zor açıkçası. Tabii V P F'in finansal olarak bir getirisi olabilmesi için en önemli husus işletme personeli, chiller otomasyonu, pompa yönetimi, tüm yönetimin bir bütün olarak çalışması şart. Bu ayaklardan bir tanesi düzgün değilse V P F'ten para kazanayım derken para kaybederiz. Primer sekonderden de daha kötü bir sistem haline gelebilir. Evet, chiller seçiminde en önemli hususlardan bir tanesi eşit kapasite. Bizim için şart değil ama tercih ettiğimiz bir şey. Ee, chillerlerin basınç kaybının eşit olması çok önemli. Evaporatörlerin iki güç geçişli olmasını öneriyoruz. Mümkün olduğunca fazla adette chiller varsa bu dalgalanma, sıcaklık dalgalanması, chillerlerin eklenmesi, çıkarılması daha basitleşiyor. Chillerlerin manage edebilecekleri minimum debi yüzde kırk altmış arasında olabilmesini istiyoruz ve sistem debisinin pompa sürülürken dakikada yüzde onun üstüne çıkarılmasını önermiyoruz. Biraz geçtim galiba. Tabii ki sistem chiller su hacminin de yüksek tutulması V P F'teki bu sıcaklık dalgalanmalarının etkisini azaltıyor. Evet. E, demin bahsettiğim gibi low delta T durumunda da e, chiller e, pompalarını overpump yaparak low delta T'nin de önemine, e, low delta T'yi de engellemiş olabiliyoruz. Evet. Kısaca baktığımız zaman son slide, low delta T sendromuna bağlarsak primer sekonder sistemde yüksek sekonder pompa enerjisi oluşuyor low delta T durumunda. Pompalar daha yüksek debide su pompalamaya çalışıyor. Yüksek sistem soğutma suyu sıcaklığı, yetersiz soğutma oluşuyor. V P F'te ise bunların şu alttaki iki tanesi söz konusu değil. Yüksek sekonder pompa enerjisine de gerek yok. Pompa hızları arttırılarak e, low delta T sendromunun önüne geçebiliyoruz. Teşekkür ediyorum. Biraz uzattım. Dinlediğiniz için, sabrınız için.